YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz, şu anda tam mevsimiyken harika bir vişne reçeli hazırladım. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Bu tarifte bir kilo vişne kullandım arkadaşlar. Vişnelerimi öncesinde yarım saat kadar sirkeli suda bekleyip bol suda yıkayıp duruladım. Ve içerisindeki sap kısımlarından ayıklayıp temizledim. Hepsini temizleyip ayıkladım. Ve şimdi şöyle elime sert bir pipet alıp sap kısmından batırarak çekirdeklerini çıkarmaya başladım. Bu şekilde kolaylıkla çekirdeğinden ayrılıyor. Üstelik vişneler ezilip bozulmadan bütünlüğünü koruyor gördüğünüz gibi. Vişne reçeli en çok sulanan reçeldir arkadaşlar. Sulandığı için de ben bu şekilde süzgecin içerisine aldım. Fazla suyunu salması için. Reçelimiz çok fazla sulu olmasın arkadaşlar. Hepsini ayıkladım. Altında kalan fazlalık suyunu da meyve suyu yapabilirsiniz arkadaşlar. Uygun bir tencerenin içine süzülen vişnelerimi aldım. Üzerine iki su bardağı toz şekeri ilave ettim. Bekletmeden hemen ocağa aldım arkadaşlar. Ezmeden nazik bir şekilde şöyle kenarlardan hafifçe karıştırdım. Birkaç dakika içerisinde gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeker tamamen eridi. Birazdan reçelimiz köpürmeye başlayacaktır. Bu kıvama gelince içerisine bir çay kaşığı tereyağı ilave ettim ve hiçbir şekilde ellemeden, köpüğünü almadan bir iki dakika içerisinde köpük tamamen kaybolacaktır arkadaşlar. Tereyağının etkisi o kadar kuvvetli.
Vişnelerim on beş dakikadır pişiyor arkadaşlar. Oldukça yumuşadılar. Daha çok yumuşayıp dağılmaması için kevgirle süzüp alacağım. Suyunun iyice koyulaşması için on on beş dakika kısık ateşte bu şekilde kaynatacağız. Vişnelerimin tamamını aldım. Bu esnada içerisine bir tatlı kaşığı limon suyu ilave ettim ve kısık ateşte iyice koyulaşmaya bıraktım. Gördüğünüz gibi kıvama geldi. Bu esnada vişnelerimizi ilave edeceğiz. Ve beş dakika kadar vişne ile birlikte kaynatıp ocağın altını kapattım. Reçelim servise hazır arkadaşlar. Ocağın altını kapatıp hemen tezgahıma aldım. İnanılmaz lezzetli. Ben bu şekilde hazırlayıp kavanozlara doldurdum. İki tane küçük kavanoz çıktı. Kışın çocuklarım daha çok seviyor arkadaşlar. Şu an sıcak olduğu için pek fazla tatlı tüketilmiyor bizde. Ben bu şekilde kavanozlara koyup vakumlayıp kışa kaldırdım. Vişne reçeli bekledikçe koyulaşan bir reçel arkadaşlar. Şu an biraz sulu görünebilir ama bekledikçe dediğim gibi koyulaşacaktır. Kapaklarını kapatıp soğuyunca buzdolabına kaldırdım. Reçelimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle birazını küçükçe bir kaseye aldım. Yakından da göstermek istiyorum. İnanın çok güzel bir tarif. Yıllardır denediğim ve beni asla yanıltmayan, bozulmayan, bir sene bile beklese asla bozulmayan bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.